Değerli basın mensupları, yaklaşık 1903 yılında başlayan bir hikayenin arkasından yürümeye çalıştık. Bu hikayenin içerisinde bir dönemi Almanya'da yaşadık. Bir döneme gittik, İsviçre'de yaşadık. Bir dönemi tekrar İstanbul'a döndük. İstanbul'daki o Arnavut kaldırımlarından yürüdük. Yolculuğu, nasıl bir yolculuk olduğunu hissetmeye çalıştık. Oradan çıktık, Fransa'ya gittik. Hatta orada şöyle bir anım var. Yaklaşık üniversiteden sonraki yıllarımda Saint Michel Caddesi'nde resmedilen bir kafe var. Kafeyi gerçekten kiraladım, bisikletle buldum. Orada yürüdüm, o anları hissetmeye çalıştım. Tabii çok çalkantılı, çok inişleri çıkışları olan bir hayat hikayesi ama çok takdir ettiğim bir hayat hikayesi. Arkasında bıraktığı güç, arkasında bıraktığı maddi unsurlar diyeyim veya şan, şöhret, kibir, ego, bunların hepsini arkasına bırakaraktan yol aldığı bir yolculuğu hissederekten bu 25 yıllık Mualla koleksiyonunu peşinde koştum. Gerçekten benim için hem beni disipline eden hem aynı zamanda da bana bu yolculukta mihmandarlık eden bir kişilikti. Çok çok farklı yerleri hak ediyor Mualla. Annesine olan sevgisi ve hasreti, babasına olan kızgınlığı, Cumhuriyet'in genç yıllarındaki heyecanı ve buraya nasıl bir katkı sağlamak isteği ve arzusu muhteşem bir hikaye. Onu daha çok tanımak, onu daha çok tanıtmak, onu bugün İstanbul'da Güzel Sanatlar Fakültelerinde, Ankara'da, Trabzon'da, Antalya'da daha iyi tanıtmak, genç sanatçılarımıza, genç girişimcilerimize onu daha iyi hissettirmek sorumluluğunu hissediyoruz aynı zamanda. Bu herkes için çok kıymetli ve çok önemli bir değer. Biraz önce de Ebru Hanım'la konuşurken de neden Picasso'yu bu kadar tanırken Mualla'yı dünya hiç tanımıyor diye soruyoruz kendimize. Bu kadar duygu ve bu kadar birikmiş bir hayat hikayesi ve bu kadar çalkantı. O yüzden bizim yerli ve milli sanatçımız Mualla'yı saygıyla anıyorum her zaman. Hayatımın her anında ve ondan çok bahsederim.
Bu yolculuğa katıldığınız için hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Beraber yaşayalım şimdi bu yolculuğu, beraber hissedelim. Ankara'da olmanın da ayrı bir gururu var, onuru var. Bir Ankara çocuğuyum. Ankara'da büyüdüm. Ankara'da olmanın da ve Ankara'da bu organizasyona vesile olmanın da çok büyük gururunu ve onurunu yaşıyorum. Sevgili ortağım, sevgili Müge Çetin'e, Sayın Bor Holding'imizin ve Bor Sanatımızın kurucu koordinatörü Missem Can Mutlu'ya çok ama çok teşekkür ediyorum bu değerli katkıları için. Ve sevgili küratörümüz Doçent Doktor Ebru Nalan Sülün'e çok teşekkür ediyorum. Sevgili Erimtan Müzesi'ne çok teşekkür ediyorum. Hepinizi de sevgiyle kucaklıyorum.
Merhabalar, sayın sevgili basın mensupları, hoş geldiniz. Erimtan Arkeoloji ve Sanat Müzesi'nin bu 10. yılı, bundan tam 10 yıl önce 2015 Mart'ında çok sevgili saygıdeğer Yüksel ve Nurdan Erimtan'ın cömert ve cesur kararlarıyla ve adımlarıyla açılan bu müze bugün 10. yılını kutluyor. Ve biz de müze olarak, ben şahsi olarak, aynı zamanda da ekip arkadaşlarımla da bir Fikret Muallâ hayranıyız. Çok uzun zamandır da hep bir Fikret Muallâ sergisi açmayı hep aklımızın bir kenarında bir hayal olarak tutuyorduk. Bu yaz Sayın Doçent Doktor Ebru Nalan Sülün sevgili Pelin'i aradığında böyle bir koleksiyon olduğunu ve Ankara'da da bu koleksiyonu sergilemek istediklerini söylediğinde biz çok sevindik. Sevgili Misem Hanım'la tanıştık. Geldiler Ankara'ya. Kendi koleksiyonlarından bahsettiler ve Fikret Muallâ bizi tabii her zamanki gibi çok heyecanlandırdı. Ve 10. yılımızı böylesi güzel bir sergiyle kutluyor olmak bizim için ayrı bir önem taşıyor. Tüm ekip arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyorum ben de. Hem Borsanat çalışanlarına, tabii ki başta sevgili küratörümüze ve tüm müze çalışanlarına katkılarından dolayı çok teşekkür ediyorum. Tabii ki tasarım ekibine, sevgili Dilara ve Oya, harikaydınız, çok güzel bir iş çıkardınız siz de. Herkese çok teşekkür ediyorum. Umuyorum çok keyifli bir sergi gezeceksiniz siz de. Hepinize geldiğiniz için çok teşekkür ediyorum tekrar.
Dilerseniz ben sizlere küratöryel yaklaşımdan biraz söz edeyim. Benim de tabii teşekkürlerim olacak ama önce küratöryel kurgudan söz etmek istiyorum. Koleksiyona ilk baktığımda çok özel parçalar, çizgi parçalarıydı. Yani Fikret Muallâ'yı var eden en önemli eserler biliyoruz ki çizgi çalışmaları. Çok da bunlar bilinmez, çok da yazılmaz. Bilinir ama daha çok Paris'in hayatını anlattığı guaj çalışmaları bilinir. Dolayısıyla ben sergide öncelikle çizginin ve tinin ötesinde diye bir bölüm başlığı yaptım. Bunu yapma sebebim zaten serginin geneline de yayılan bir bilgilendirme çabası var. Sanırım hepiniz bunu fark etmişsinizdir. Ben sergiye, çizgiye olan yaklaşımını anlatarak başlıyorum. Bu özellikle akıl hastanesinde yaptığı çizimlerin o sıradan hayatı yansıtan nitelikli duruşu ve bir taraftan bu ifadeci yaklaşımını onun hayatına tanıklık eden isimlerin metinleri eşliğinde anlatıyorum ve görünür kılıyorum. Bu benim için değerli çünkü benim de en sevdiğim çalışmaları ve bana göre Fikret Muallâ'yı en iyi yansıtan da çalışmalar. Şimdi bu çalışmaları anlattıktan sonra yine dönem metinleri eşliğinde, yani sanat eleştirisinde kendi aramızda da hep konuşuyoruz biliyorsunuz. Yayınlar, metinler, arşivler. Bu sergide ben arşivleri görünür kılmak gibi bir derde de sahibim. Metinleri görünür kılmak, kitapları tekrar okutmak, gazeteleri tekrar okutmak gibi. Bu bütün serginin genelinde yayılan bir yaklaşım. Bu bölümde bir parantez açıyorum. Yeni adam, yani bir hatırlatma, varoluşçu bir adam, yeni adam diye bir parantezle karşılaşacaksınız. Koleksiyonda Yeni Adam dergisinden çizimler ya da parça mevcut değil ama ben çizgi çalışmalarına paralelinde bu Yeni Adam dergisinde hatırlatma gayreti içerisinde böyle bir parantez yaptım. Çünkü Fikret Muallâ'nın 1933 yılında ilk keşfedildiği dergidir Yeni Adam. 935 sayısı yayınlanmıştır. Fikret Muallâ'yı keşfeden kişi de İsmail Hakkı Baltacıoğlu'dur. Ona bu şansı veren, onu bu Özgür Bey'in de söz ettiği zorlu hayatının ardından, o eğitim sürecinin ardından İstanbul'a geldikten sonra ne yapacağını hiç bilemezken ilk keşfeden kişidir İsmail Hakkı Baltacıoğlu. Dolayısıyla hatta benim kendi kütüphanemde de var olan bir kitap, Yeni Adam çizimlerinin yer aldı. Bunu tekrar tarayıp bir tablette de görünür kılıyoruz. Dolayısıyla hem oradaki o Alman ekolünün etkisi de hissedilir o çizimlerde. Bir taraftan hani Muallâ'nın hiç konuşulmayan, biraz da unutulmuş olan o Yeni Adam çizimlerini görme şansını yakalayacaksınız. Neyin eşliğinde? Yine o çizimlerine dair yazı yazmış eleştirmenlerin yazdığı metinler eşliğinde. Biraz bol okumalı bir sergi. Ben bu sergiyi biraz akademisyen sergisi de Dinner. Sonra bu kadar hayatının ilk o eğitim süreciyle beraber o bol seyahatli süreci, biliyoruz ki İsviçre var, Münih var, Berlin var, Paris var, Ayvalık var, geri dönüş var. 1938'deki yaşadığı o yanlış anlaşılmanın ardından bir bölüm daha var. Bir gidiş, bir Paris, bir Mualla bölümü. Yani bir Paris'e gidiyor ve daha hiçbir yere gidemiyor. Hepimizin bildiği gibi vefatının ardından tekrar İstanbul'a kemikleri taşınıyor. Dolayısıyla o Paris hikayesinin başladığı noktada da Paris'te ürettiği eserleri bir araya getirmeye çalıştım. Burada da yine işte natürmorta olan yaklaşımı, nü çalışmaları, bir taraftan manzaraya olan bakışı, Paris'teki kenti nasıl yansıttığı ya da nasıl baktığı, orada ne yapmaya çalıştığını da yine dönem metinleri üzerinden sergide görünür kılıyorum. Sonra bir bölümde eski kitapların bir vitrinde görünür kılındığını göreceksiniz. Benim kendi adıma bir eleştirmen olarak da çok da hoşuma gitmeyen şey sadece kapakların sergilenmesi. Yani genelde evet böyle bir yayınların olduğunu sergilerde görüyoruz. Kapaklar üzerinden bir yayın havuzunu izliyoruz ama içini göremiyoruz. Dolayısıyla serginin ta orta yerinde bir çalışma masası görüyorsunuz lambasıyla. Biz bu vitrinde sergilediğimiz kitapları yeniden ürettik. Şiller de dahil, yani ürettik derken çoğalttık birer nüsha okunabilsin diye. Serginin en son bölümü arşiv alanı. Bunda lightbox'lar içerisinde Fikret Muallâ'nın vefat ettiği yıldan başlamak üzere 90 yılına kadar ki gazete arşivini sunuyoruz. Neden bu gazete arşivini gerekli kıldı? O dönemin biliyoruz ki süreli yayınlar her dönemin nabzını tutarlar. Bütün kültür hayatını bir taraftan okuyabilirsiniz, görebilirsiniz. Oradaki bulmacalardan belki bir köşe yazısına kadar aslında o Türkiye'nin kendisini bize gösterir. Dolayısıyla Fikret Muallâ'yla yazılmış yazıları göreceksiniz. Hani dolayısıyla hem bir gazete arşivi, hem kitap arşivi, hem o dönem sanat eleştirisi metinleri aracılığıyla eserlere paralel bir okuma yapma. Aslında Fikret Muallâ'nın çok da konuşulmayan taraflarını da konuşma, biraz daha düşünmeye iten bir küratöryel kurgu yapmaya çalıştım. Her zaman sanat tarihçi de olarak, yani küratöryel kurgularda bunu önemsiyorum, kendi adıma söyleyeyim. Bunu da bir görev olarak görüyorum. Kısaca böyle, içeride de gezdiririz ama ben teşekkürlerimi de iletmek istiyorum. Öncelikle Özgür Cem Hancan'a teşekkür ediyorum. Öncelikle az önce de söylediğim gibi Bor Sanat'ın kuruluşu, buradaki samimi çabalar önemli buluyorum. Sonra Missem Can Mutlu, Bor Sanat'ın genel koordinatörü, Burada herhalde yani onun da birçok önemli çabası var. Bunu beraber yürütüyoruz. Hepiniz de tanıyorsunuz. Çok teşekkür ediyorum. Erimtan Müzesi Direktörü Nazan Gezer, Pelin Akvuran, çok önemli, beraber uzun süreçli bir projeydi. Borsanat ekibine genel anlamda teşekkür ediyorum. Eda Terçin, Bahar Kişan, Ece Çavuşoğlu ve biz bu sergiyi her şeyden öte tasarım grubuma en sonunda gerçekten çok büyük bir teşekkür göndermek istiyorum. Grafik tasarımda Oya Çiftçi, sergi tasarımda Dilara Tekin. Ben küratöryel olarak bunları göstermek istedim ama en iyi nasıl gösterebileceğim konusunda Dilara ve Oya'ya buradan çok büyük teşekkürlerimi ve sevgilerimi iletiyorum. Onlar beni çok iyi anlıyorlar ve beraber çok güzel çalışıyoruz. Size buradan sevgilerimi tekrar <laughs> iletiyorum. Beraber gezebiliriz. Hepinize de geldiğiniz için teşekkür ediyorum.